Problemlerin belki de en zorlanılan başlığı hareket problemleriyle karşındayım sevgili arkadaşım. Hadi gel önce hiç vakit kaybetmeden istatistiklere bakalım ve ardından soru çözümlerini geçeceğiz. Çok şahane sorular derledim yine senin için. Çok güzel, çok pratik çözümler yapacağız. Az sonra göreceksin. Hatta tüyo olsun, oran orantıyla tokatlayacağız adeta hareket problemlerini. Önce geleceğiz. Önce gel şu istatistiklere bir bakalım. 2019'da bir tane ve 2020'de iki tane hareket problemi çıkmış. 2018'de çıkmadı. 3 sınavda son 3 yılda 3 tane. Şöyle 3 TYT'de 3 tane ve TYT'ye çok yakın MSÜ'de hemen hemen aynı soru tarzı, soru tipi, soru dağılımı. O yüzden MSÜ önemli diyorum. 4 MSÜ'de de 4 soru geldi. Yani sınav başına bir soru geliyor. Bu sene yine muhtemelen bir tane gelecek. Geçen sene 2 tane geldi. Yani ortalama 1. Ve bu soru kolay olmuyor sevgili arkadaşım. En az orta zorlukta oluyor. 2019'daki soru ve geçen sene çıkan sorulardan bir tanesi. Yani şu ikisi x eşittir v çarpı t ile yapılabilen soruyken 2020 TYT'de çıkan şu harita üzerinde ilçelerin birbirine olan uzaklığı sorusu aslında sadece x üzerine, yani ilçelerin birbirine uzaklıklarıyla alakalı sanki sayı problemi gibi çözülebilen bir soruydu. Haliyle biraz değişik bir hareket problemi sorusuydu. Hadi bakalım gelsin sorularımız. Full matematikten şu soru MSÜ'de 2018 yılında çıkmış. Görünüm olarak sorunun benzeri diyebiliriz ama çözüm mantığı bir tık daha farklı. Öğretici bir soru. Hadi başlayalım. Aşağıdaki navigasyon ekranında A ile B kentleri arasında bir güzergahta yolun düz olduğu yerler mavi renkte, yolun yokuş olduğu yerler ise kırmızı renkte gösterilmektedir. Bu ekranda ayrıca aracın düz ve yokuşlu yollardaki saatteki ortalama hızları, güzergahın uzunluğu ve varış süresi de gösterilmiştir. Ben bunu daha iyi görelim diye sağ tarafa büyüttüm. Buradan bakacağız. Buna göre bu güzergahtaki düz yolun uzunluğu kaç kilometredir? Bana düz yolu mu soruyor? Ben o zaman düz yola x diyeceğim. Direkt x'i bulduğum zaman iş bitecek. Düz yola x diyeceğim. Şurada bakacağız. Evet. Toplam 300 kilometre ise düz yol x ise yokuş yol 300 eksi x kilometre. Tamam. Parça parça önemli değil. Toplam önemli bizim için. Peki şunu biliyorum. Toplam varış süresi işte burada sevgili arkadaşım. 3 saat. Denklemimi ben bunun üzerine kuracağım. Yani işte düz yoldan gitmiş, yokuş yoldan gitmiş. Toplam varış süresi 3 saat. O zaman Düz yolu gitme süresi artı yokuş yolu gitme süresi 3 saat değil mi? Evet, 3 saati vermiş bize. Peki düz yolu gitme süresi ne? Süre dediğim şey yol bölü hızdır. Yani düz yolun yol uzunluğu x bölü düz yolu kaçla gidiyor? 120 ile gidiyor saatte. 120 kilometre bölü saatte 120 kilometre ile gidiyor. X bölü 120 artı yokuş yolu gitme süresi ne? 300 eksi x. Peki onu kaçla gidiyor? O da burada. Onu da 90 ile gidiyor. Bölü 90. İşte bu sürelerin toplamı eşitmiş 3 saate. Bitti. Denklem bu. Nasıl çözeceğiz? Gerisi artık basit. Paydaları eşitleyeceğim. Buradan 3x geliyor. Buradan şöyle yazalım. 3x artı 1200 eksi 4x geliyor buradan. Bölü paydam 360 eşittir 3 çıkıyor. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Buradan 1200 eksi x yukarısı eşittir. Şunu da şunu bir çarpalım. 360'ın 3 katı da 1080. Buradan x eşittir sevgili arkadaşım 120 geliyordu. Zaten ben ne demiştim? X'i bulunca olay bitecek demiştim. Cevap Denizli. Devam, ikinci soru 3D'den. Güzel bir soru. Evet, yavaş yavaş harareti artırıyoruz. En son yanacağız. Yanacağız hep beraber. Bir arkadaş grubu halı saha maçı için 13'te buluştukları kafeden halı sahaya doğru yola çıkıyor. Grup daha önce belirlenmiş yol boyunca sabit hızla yürürken Kazım saat 13.30'da kramponlarını kafede unuttuğunu fark edip aynı yoldan ve sabit hızla kafeye doğru geri koşuyor. Bir olay, bir o taraf bu taraf bilmem ne, kesinlikle şekil çizmeni tavsiye ederim. Ben de öyle yapacağım. Grup hızını değiştirmeden yoluna devam ederken Kazım kramponlarını alıp hiç zaman kaybetmeden aynı hızla ve aynı yoldan gruba doğru koşuyor. Kazım grubu saat 15.00'da halı sahaya varmadan yakaladığına göre Kazım dönüşünde kafeye saat kaçta ulaşmıştır? Şimdi sevgili arkadaşım şurası 13. Normaldeki 13. Şurası ne? Grup ne yapıyor grup? Önce bir grubu düşünelim. Grup normal hızında 4'e bölmek istiyorum. Çünkü 13.30'da bir şeyler oluyor. 13.30, 14, 14.30, 15. Grup ne yapıyor? Buradan başlıyor. Ben sabitim arkadaş. Ben devam ederim 15.00'a kadar. Şurada Kazım dank ediyor. Tam şu noktada 13.30'da Geri gidiyor. Kramponunu alıyor. Tekrar hızla gidiyor tabii ki. Aynı hızla devam ediyor. Bak şimdi. Ben bunu 4'e böldüm. Çünkü 4'e böldüğüm zaman bu saatler grubun buralara ulaşma saatleri. Yani grup 13.30'da burada, 14'te burada, 14.30, 15'te tam grup burada. Şimdi gel Kazım'a. Gel Kazım'a. Şu noktadan itibaren Kazım'ın hareketi başlıyor. Önce grubu göstereyim. Grup ne kadar gidiyor? 3x gidiyor. 13.30'dan sonra. Kazım ne kadar gidiyor? 13.30'dan sonra şöyle bir geliyor. Kramponunu alıyor. Hop dönüyor. Devam ediyor. Buraya kadar geliyor. Ve tam 15'te bunlar birbirlerine yetişiyorlar. Grup 3x giderken oran orantı. Kazım x böyle, 4x de böyle. Toplam 5x gidiyor. Yani 3'e 5 oranı var. Yani grubun hızına ben 3v dersem Kazım tabii ki hızlanması lazım. 5v yapması lazım ki 5x yolu aynı zamanda alsın. Şimdi hiç x eşittir v çarpı t'ye girmeyeceğim. Oran orantıyla tokatlayacağım. Şu x ne demek? Benim x dediğim şey ne anlam ifade ediyor? Grubun 3v ile yarım saatte gittiği mesafe 3v ile yarım saatte, yani 30 dakikada gidiyorsa o x'i, bizim Kazım arkadaşımız 5v ile daha az zamanda gitmesi lazım. Ters orantı var. 90v bölü 5v'den burası ne geliyor sevgili arkadaşım? 18 dakika, yani 13.30'dan ayrıldıktan sonra 18 dakikada işte buraya kramponunu almaya gitmiş oluyor. 13.30, 18 daha 13, 48 ediyor cevap Edirne. Bitti. Peki ikinci yöntem, şu 3V ve 5V'yi yine bulmalısın. Her türlü onu bulacaksın. Daha sonra denklem kuralım. X eşittir 3V ile gittiği zaman hani 3V çarpı saat cinsinden söyleyelim. 3V çarpı 1 bölü 2. Yani x dediğim şey aslında 3V bölü 2 oluyor. Yani ben neyi buldum? Şurayı buldum. Sarıyla boyadığım yeri buldum. Şimdi x buysa gel Kazım'a. Yani aslında az önce yaptığımın aynısı oran orantıyla değil de x eşittir v çarpı t'den yapıyorum. İkisinde de ne tarafını seç diyorum ben bu tarz durumlarda. Şimdi burada da x eşittir. Aynı x eşittir. Kazım'ın hızı çarpı Kazım'ın süresine t diyeceğim. Zaten bana onu soruyor. Şurada x yerine şunu bulmuştum ya, işte bunu koyacağım. Yani 3v bölü 2 eşittir 5v çarpı t diyeceğim Kazım'ın hızını bulmam için. Buradan 3 bölü 10 çıkıyor. T eşittir 3 bölü 10 çıkıyor. Tabii ki bu saat.
3 bölü 10 saat, o da eşittir. 60 ile çarptığım zaman T eşittir 18 dakika çıkıyor. 13.30'a 18 ekle 13.48. Dediğim gibi ikisini de dene. Tarafını seç. Üçüncü soru orijinalden orijinal bir soru. Gerçek saat var, antika saat var. Bakalım Hüseyin Bey zamanı 8 eşit bölmeden oluşan antika saati ile takip edebilmektedir. Hüseyin Bey ise tabii yani antika saatse veya Hüseyin Bey. Hüseyin Bey İzmir'den Konya'ya ilk defa 80 km bölü saat hız ile antika saatine göre saat 02'de çıkmış ve saat 05'te Konya'ya varmıştır. Antika saatle Hüseyin Bey ne yapıyor? Ne yapıyor? Şuradan başlıyor. Şöyle bir hareket yapıyor. 3 saat. Ama bizim 3 saatimiz değil bu. Bu antikanın 3 saati. Çözeceğiz. Aynı yolu ikinci defa 90 km saat ile gerçek saatine göre saat 01'de çıktığında gerçek saatine göre saat kaçta Konya'ya varır? Şimdi burada zamanı, yani bir günü 8'e bölmüş. O zaman bir gün 24 saat. O zaman şu aralığın her biri 3 saat. Yani 3 saat, 3 saat, 3 saat. Yani aslında Hüseyin Bey 9 saatlik bir hareket yapıyor. Tek İzmir'den Konya'ya ilk gidişindeyim şu an. 80 km bölü saat 9 saatle gidiyor. 80 çarpı 9'dan İzmir-Konya arası neymiş? 720 kilometreymiş. Gel 2'ye, sorunun zor kısmını açtık. Şurayı analiz etmekti. Şu antika saatti olay. Şu an daha kolay bir soruyla karşı karşıyayız. Artık ikinci defa 90'la gidiyor. 720 eşittir V çarpı T'den, yani 90 çarpı T'den. T'miz ne geliyor sevgili arkadaşım? 8 saat geliyor. 1'de çıkıyorsa 9'da varır. Neredesin 9? Edirne'de. Bu kadar. Gel 4'e. Yektuğ Mat Problemler kitabından güzel bir soru. Bu soruyu bence iyi dinle, iyi anla. Hatta durdur. Durdur. Bir uğraş, bir kafa yor, nasıl olabilir? Çünkü çok pratik çözeceğiz. Hadi bakalım. Efe, Furkan ve Faruk yine oran orantı. Oran orantı, oran orantı. Ben hep ne diyorum? Oran orantı videosunda da söyledim. Bizi çok rahatlatacak. Oran orantıya hakim olursan, bak harekette böyle karışımda göreceksin. Yüzde de bilmem ne de oran orantıyı kullanırız ve yani o efsane EFSO soruları saniyeler içinde çözebiliriz. Bak bu güzel bir soru mesela. Efe, Furkan ve Faruk bir yarış pistinde yarışıyorlar. Furkan yarışı bitirdiğinde Faruk'un bitiş noktasında 200 metresi, Efe'nin ise 600 metresi kalmıştır. Şekil çizelim. Şöyle bir görelim. Kafada ben niye canlandıracağım? Böyle şekil çizeyim. Kafam rahat etsin. Furkan yarışı bitiriyor. Ondan sonracığıma Faruk var. Ve Efe var değil mi? Hadi bakalım.
Tabi böyle devam ediyor uzun bir pist. Boş ver, başı önemli değil, sonu önemli bizim için. Şurası 200 metreymiş ve Efe'nin de 600 metresi kalıyor. Yani şurası da 400 metreymiş. İlk cümleden ben bunu çıkardım. Faruk yarışı bitirdiğinde Efe'nin bitiş noktasına 450 metresi kalmıştır. Tamam. Efe Furkan'ın hızları yarış boyunca sabit olduğuna göre yarış pistinin uzunluğu kaç metredir? Sevgili arkadaşım, Faruk mu daha hızlı, Efe mi? Tabii ki Faruk. Ne kadar? Yani Faruk Efe'ye fark atmış. Bak şöyle göstereyim. Mantık. Ne kadar fark atmış? 400 fark atmış. Tamam. Daha sonra ne olacak? Daha sonra Faruk durum 2. Faruk buraya, artık Furkan'la işim yok. Faruk buraya gelecek. Yani 200 metrelik yol alacak. Efe'nin bitirmesine 450, yani şurada falan diyelim. Efe de burada olmuş olacak. Yani hani Faruk 400'lük fark atmıştı ya. <laughs> Bak şimdi. Burada ise 450'lik fark atmış oldu. Faruk 200 kilometre gittiği zaman Efe'ye 50 fark takıyor. Tamam mı? 200 gittiğinde 50 fark takıyor. O zaman şu 400 farkı nasıl takmış Faruk? 4 katı kadar gitmiş. Faruk şuraya kadar, yani baştan buraya 1600 kilometre gitmiş. 200 de burası var. Cevap 1800. Bitti. Bu. Olay bu. Hocam yatmadı. Başka yöntem var. Bir sürü yöntem var. Gel ikinci yöntem. İki yöntem yeter ya. Çok da kasmayalım. İkinci yöntem. Şöyle. Faruk ve Efe arasında şurada şu ikinci harekette Faruk 200 giderken şöyle göstereyim bu sefer pembeyle. Faruk 200'ü giderken Efe ne kadar gidiyor? Bak 600 vardı. 600'lük mesafesi kalmıştı. 450 kalıyor. Yani 150 gidiyor. Faruk 200 giderken Efe 150 gidiyor. Yani 4V'ye 3V diyebiliriz hızlarına. Tamam. Şimdi x eşittir v çarpı t'den yapacağım. Efe'den öncesine şuraya x diyeceğim. Faruk'un ilk harekete göre aldığı yol ne? X artı 400 eşittir 4V çarpı t. Aynı t'de aynı zamanda Efe ne yapıyor? Aldığı yol ne? X eşittir. Hızı ne? 3V çarpı t. T'leri götürmem lazım. T'lerle işim yok. Taraf tarafa bölelim mi? Evet. Böldüm. V'ler de gidiyor. Oh mis gibi. Misler gibi. İçler dışlar çarpımı yap. 3x artı 1200 Eşittir 4x. X eşittir 1200 mü geldi? Tamam. 1200, 400, 200, gene 1800. Gene Garfield. Hadi devam. 5. soru. Kafa dengi 5'li TYT Challenger denemeden. Evet, değişik bir soru. Değişik mantığı olan bir soru. Minyatür araba yarışı pistine giden ve düz bir pistte birbirine doğru hareket eden Hakan ve Özkan'ın konumu ve bilgileri aşağıdaki gibidir. Hakan ağırlığı 60 kilogram, Özkan ağırlığı 80 kilogram. Arabaların boş iken hızları birbirine eşittir. X kilogram bir sürücünün ağırlığının hızını engellemesi saatte x bölü 5 kilometredir. Kurgudan anlamışsındır değişik bir soru olduğunu. Şimdi gene şekil, gene şekil, gene şekil. Çünkü görmemizi sağlar. Daha düzgün düşünmemizi sağlar. Şekil, tablo, bunlara üşenme sevgili arkadaşım. Hakan. Çirkin de olsa çiz yani. Kendi anlayacağın şekilde çiz. Hakan, Özkan. Tamam. Peki. Bu iki kişi pistin orta noktasından 1 kilometre uzakta karşılaştıklarına göre harekete başladıktan kaç dakika sonra karşılaşmış olurlar? Şurası çok güzel bir cümle. Şu analizde sazanlamamalısın, yani düşmemelisin, tamam mı? Bak şimdi. Orta nokta olsaydı yolları eşit. Orta noktanın 1 kilometre uzağı ne demek? İkisinin yollarının farkı 1 kilometre demek değil, 2 kilometre demek. Çünkü birisi ortanın bir eksiği kadar yol alıyor, birisi ortanın bir fazlası kadar. Fark ne? 2. Yani şurası x ise şurası x artı 2. Hakan'ın ağırlığı 60 kilogram. Şimdi hızları aynı ya. Şimdi hızlarını bir düşünelim. Hakan'ın ağırlığı 60 kilo. Normalde V iken, hani boşken hızları eşit ya. Hakan ağırlığından dolayı ne kadar o hızı yavaşlıyor? 5'te 1'i kadar. Ağırlığın 5'te 1'i kadar. Yani 60 bölü 5, 12 saatte 12 kilometre hızı yavaşlıyor. Yani Hakan'ın hızı x pardon V eksi 12 olacak. Peki Özkan'ın hızı ne? O da bununki de yavaşlayacak tabii. Bu Özkan daha ağır bir kardeşimiz. 80 bölü 5'ten 16 hızı yavaşlayacak. Yani bu da şöyle yazayım. V eksi 16 bunun da hızı. Şimdi evet, bu daha yavaş olduğu için daha az gidiyor. Güzel. X artı 2x eyvallah. Bunlar da doğru. Evet, yine ben oran orantıyla çözmeyi çok seviyorum. Yine sana onu göstereceğim. Çünkü çok pratik ve çok mantıklı yani. Tuzak yöntem falan değil. Bak şimdi. Hızları arasındaki fark ne? 4 değil mi? 4. Saatte 4 kilometre. O zaman şöyle düşün. Bir saat gitselerdi bunlar, yolların farkı ne kadar olurdu? 4 olurdu değil mi? Bir saatte Hakan Özkan'dan ne kadar çok yol giderdi? 4 kilometre fazla yol giderdi. Peki kaç dakikada, kaç saatte veya x saatte farkı ne olmuş? X artı 2, x yani 2 kilometre olmuş. Hiç içler dışlar yapmana bile gerek yok. X eşittir yarım saat. O da 30 dakika sevgili arkadaşım. Yapıştır Denizli'yi. Ve sıra sende sorusu. Orijinalden istersen x eşittir v çarpı t ile yap. İstersen oran orantıyla yap. Bu soru sende. Cevabını yorumda bekliyorum. Umarım güzel öğretici bir video olmuştur. Kendine iyi bak. Devam edeceğiz. Problemlere devam edeceğiz. Bu problemler serisi bütün ÖSYM sınavları için müthiş bir seri. Bunu söylemek istiyorum. Yani hepsi için. Başta TYT'yi merkeze alıyorum ama bununla birlikte KPSS, ALES, DGS tayfa da kesinlikle müthiş istifade ediyordur ve edebilir. Görüşmek üzere. Hoşça kal.